Adam indi, silah aldı bir de.
Çatıya indi salak.
Tamam. Bir daha var kanka. Baygın yaptım ben, burada geliyor. Tamam, güzel. Dışarı atladı biri.
Tamam dur duyuyorum.
Geliyor.
Kilimi çaldı ya.
Kanka kit dönüyor. Bir daha geldi Ensar sağdan. Çatıda ya adam. Çatıda var.
Aynen.
Adam girdi kanka. İçeride var. Adam var yine. Soldan geliyor.
Bu da ya. Aşağıda. Gel gel burada.
Marked a location.
Girme. Arkadaşın kaldırıyor. Gördü seni. Tamam.
Çatıda var hala.
Var ya onlar orada muhabbet ediyor herhalde.
Şuradan AK'yi alabilir miyim? Gerçek bir silahla oynamak istiyorum ama.
Allah ki mermi atarım. Mermisi var mı? Atıyorum yanıma. Adam var.
Burada yanımda.
Botla vs attım ya. Sargı bezi sen misin hoş? Gel gel gidelim. Araba yok burada.
Yukarıdaki garaja bak.
Ben koşamıyorum. Kardo çok ilerideler be.
Yok yok, yakın ya, evin arkası hemen.
İleride de var. Alabiliyorsan al leşimi. Çalacak.
Ağacın arkası var.
7.62 bitti benden. Sol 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 yakın. Sol yakın.
Geldim.
Marked a location. Marked a location.
Bitiriyor. Kaya arkası kanka. Kaya arkası, kaya arkası. Evin arkasına geçiyor Ensar. Arkada. Açıkta sağında. Ensar direkt bana gel kanka. Arka oynuyor bana. Şu kapıyı açman lazım. Biteceğim yoksa.
Sıfıra sıfırım ben.
Tamam. Aç kapıyı ben gireyim. Tut beni. Mermim bitti biliyor musun? Aa, 31 mermi kaldı dedim yukarı sıkmayayım hiç.
Ya yukarıdakine gittim, canı çok azdı onun ya.
Güzel de leş aldım. Bitirmek istemiyorum kanka oyunu.
Ağaçtaydı o, ne oldu, gitti mi acaba?
Nereye gittik o ya?
Bu nerede? Fişek saçma bir yerde kesin ya.
Yakın ya herhalde.
Bak da kafa atmayalım direkt. Adam yerde yatıyor lan önümde.
At kafa ne olacak ya?
Önünde yerde yatıyor adam. Önünde önünde.
Adam mı o? Aa, burada da var ya. Lan ne ayak? Aa, aşağıda aşağıda.
Marked a location.
Arkadan araba.
Araba geçti. Araba devam.
Neredeydi? Fişeğe gittiler herhalde. Hadi gidelim gidelim. Arabadan da atlamazsın ya.
Kanki atlarım. Leş varsa atlanır. O nerede?
Aa, gel gel adam burada gel. Ben seni götüreceğim şimdi.
Nerede olduğunu söyle de giderken düşmeyeyim bari adama.
Bu tarafa geçti ya, burada bir yerde ben. Buradan sağa geldi.
Burada burada. Sağda sağda.
Bot bu ya. Fişek neredeydi? Fişek ya.
Arabayı sen kullansana.
Ne taraftaydı ki acaba? Karşıda mı ki?
Sağdan sağdan devam et. Sağdan sağdan. Yok yok sağdan devam et. Araba bu tarafa gitti. Fişeği bulamasak da en azından arabayı bulma ihtimalimiz var.
O Tower'a falan girmiştir herhalde ya.
Bilmiyorum, Toros vardı o adamda. Şöyle sağ üstten Tower'a bakabiliriz istiyorsan bak. Üstten gözüküyor biliyorsun Tower. Aynen. Canımız azalacak buradan atlayınca.
Araba geldi.
Araba.
Bizim çıktığımız yer. Orada durdu kanka. Sağ üstte durdu. Şurada.
Marked a
Adam indi.
Tamam gördüm.
location.
Geliyor mu? Gel.
O kayanın arkasında çıktı.
Canı bir. Bir kaldı.
Marked a location.
Bravo.
Buraya gel, buraya gel. Aşağı sıkacak bize. Kanka adama çok güzel drop shot attım. Çok güzel drop shot attım adama, dur.
Ya bunlar kaçıyor ya. Aa, sağda var.
Sıkışacağız, sıkışacağız. Sağa oynayacağız direkt, gel. Sağda SKS bot değil.
Bunlardan bir şey olmaz. Hallederiz.
İki tane işaret fişeği var bende. Evin arkasında kanka. Sağdaki evin arkasında. Garaj var. Garajın arkasında da bir ev var. Evin arkasında. Diğeri de şurada Kardo. Şu evde.
Marked a location.
Bak evin arkası sağından pikliyor kanka, alıyorum.
Al. Oyna.
Önümde bir yerdeler. Burada.
Bunda da işaret bir şey var. Sen mi aldın? Yo, MK almışlar zaten.
Bende iki tane işaret fişeği var kanka. Üç de olabilir, bilmiyorum. İki. Şunları almamız lazım ya. Şuraya gireceğiz mecbur.
Girelim ya. Sıkıntı yok.
Sağ üstten girelim. Gel gel sağ üst. Sağda bunlar çünkü. Bir takım tepede kanka büyük ihtimal.
Aynen bunlar sağda bir yerdeler ya. Çok uzakta değiller ama. Yakın ses yani. Gördüm adamı. Leşimi çaldı. Allah belanı versin senin be. Leşimi çaldı. Kanka orada yine aynı yer. İlk baygın yaptı.
Şura.
Marked a location.
Aynen. Kaçıyor arkaya. Bitirdim. Uzağı da var. Evin oradan geliyor galiba.
Evin oradalar, bombalıyorlar.
Marked a location.
Kanka sağ arkamız da var ha.
Gel gel, bir şey olmaz ya.
Evin tepesine çıksana. Tepeden oynayalım biz bunları.
Tepe var zaten.
3 taktım o zaman ben ya. 3x takıyorum.
Üstümde adam. Bir tane daha var.
Göremiyorum adamı, ben çıkamadım oraya.
Tamam, bitti burası.
Adam var, adam var, adam var. Drop'a gelirler la belki.
Çek attılar. Bence gelmezler ya.
İki kişilerse kanka şey derler büyük ihtimal. Kanka sende 3 set var bende de olsun falan yaparlar ya. Şu alan kapansın da ak mı kara mı belli olacak bakalım. Adamı gördüm, şeyden geliyor. Abbey'den geliyor.
Tek miymiş?
Bu tek. Bak dedim. Bravo. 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 Kaç leş oldu kardeşim? 17 sende. Bakalım bende kaç var.
Güzeldi ya.
18'de bende kanka. 35 güzel.